Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Yeni piyasaya çıkan acil yayınlarının 10. sınıf matematik ilacı soru bankasında konu uygulamada permütasyon test 2 ile karşınızdayız. Birbirinden güzel 11 tane sorumuz var. Gerçekten alınabilecek güzel ender kitaplardan bir tanesi. Mutlaka bu kitabı ilk kitap olarak kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Daha sonrasında acilin farklı kitapları, fasikülleri ve benzerleri durumlarında kullanabilirsiniz. İlk soruyla başlayacağız. Tabii öncesinde kanalıma abone olup destek olursanız da çok mutlu olurum. Hemen birinci sorumuza başlıyoruz. Şimdi birinci sorumuzda içlerinde Didem'in de bulunduğu 3 arkadaş spor salonuna gitmektedir. Bu 3 arkadaştan her biri çantalarını yukarıdaki görselde verilen 15 dolaptan farklı birine koyacaktır. Sarı renkli gösterilen dolaplar doluymuş. Yani bunlar iptal. Bunlar dolu. Şöyle alttaki dolaplar tam gözükmemiş ama orada dolapların olduğunu görelim. Didem'in yeşil renkli dolaba çantası koymayacağını bilindiğine göre kaç farklı dolap seçimi yapabilir demiş. Şimdi 3 arkadaş. Didem kaç farklı seçim hakkı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeşili koyamayacak. 9. Tamam. Çarpı ikinci arkadaş diyelim. İkinci arkadaşımız artık bu bir tanesi gitti mi? Mesela bu gitsin. Kaç tane kaldı ikinci arkadaş için? Artık yeşile koyma hakkı var mı? Var tabii ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Üçüncü arkadaş ise ne olacak arkadaşlar? 8 duruma çarpmış olacak. O da 9 kere 9 81. 81 ile 8'i çarptığımızda 648 olarak ne yapacaksınız? Doğru cevabı göstermiş olacaksınız. Birinci sorumuzun doğru cevabı D'dir. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Şekilde gösterilen 3 tane kareden her biri mavi, yeşil, kırmızı veya sarı renklerinden biriyle boyanacaktır. Karelerin tamamı aynı renk ile boyanmayacağına göre bu boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir demiş. Şimdi biz ne yaparız burada? Tüm durumdan hepsinin aynı renkte boyandığını çıkartırsak eğer geriye zaten bizim istediğimiz kalır. Ne yapacakmışız? Tümünden karelerin ne olsun? Aynı renge boyandığına bakalım. Şimdi zaten karelerin aynı renge boyanma durumu 4 tane. Neden? Hepsi ya mavi, ya yeşil, ya kırmızı, ya sarı olacak. Bu 4. Şimdi tümü ne yapacağız değerli arkadaşlar burada? Tümü ne olacak? 4 çarpı 4 çarpı 4. Hepsinin aynı renk gelebileceğini düşüneceğiz arkadaşlar. Sonuçta biz aynı renkleri çıkarttık zaten. İkisi aynı renk olabilir veya hepsi farklı renk olabilir. 4 çarpı 4 çarpı 4 eksi 4'ten 64 eksi 4'ten kaç durum olmuş olacak? 60 durum olacağını söyleyeceğiz sevgili arkadaşım. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. N 2'den büyük pozitif tam sayı olmak üzere 4 çarpı n'in ikili permütasyonları eşittir. N'in birli permütasyonları artı 15n eşitliği veriliyor. Buna göre n kaçtır? Basit yöntemle permütasyon açma sistemlerini göstermiştik. O zaman ne yapıyoruz? 4 çarpı n çarpı n eksi 1 burası. Bu direkt n artı 15n olmuş olacak. Burada 4 çarpı n çarpı n eksi 1 16 n eşit oldu. N sıfırdan farklı bir sayı olduğu için sadeleştirebilirsiniz. Her iki tarafı neye böleceğiz? N'e böleceğiz.
Böldüğümüzde 4n eksi 4 eşittir 16'dan at eksi 4'ü karşıya 20 yapmış olur. Artı olarak geçer. N buradan her iki tarafı 4'e böldüğümüzde 5. Doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru 4. A kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarıyla en az 2 basamağı aynı olan 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Şimdi en az 2 basamağı aynı demek 2 basamak veya 3 basamak aynı olabilir demek. O zaman geriye ne kalıyor? Rakamlar farklı olmaması isteniyor. Yine ikinci soruda yaptığımız mantığa göre tümünden rakamları farklı olan sistemi çıkartırsak o zaman geriye kalanların mutlaka en az 2 basamağı aynı olmayacak mı? Tümü. Şimdi burada 3 basamaklı yazacağız. Dikkat edelim. Şöyle yapalım. Sıfırın başa gelmeme durumu var. 5. Sonra ne diyor? 6. 6 mı olacak? Tamam. 3 basamaklı en az 2 basamağı olacak. Tüm durum bu. Çünkü 6 tane rakam var. Eksi rakamları farklı dediği için 5 baş, yani 0 yine başa gelemiyor. 5. Ama 0 artık herhangi bir yere gidiyor. Mesela 1 yazdınız burada. Geriye 5, 4 kalmış olacak. Burası 6 kere 6 36, 180. Burası da 25 çarpı 4'ten 100. Yani cevabımızın 80. E seçeneği doğru cevap olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. 5. sorumuza devam edelim. 15 kişilik bir sınıftaki öğrenciler beden eğitimi dersinde şöyle sıralanacaktır. Sınıfta bulunan 7 erkek öğrenci ön sıraya dizilecektir. Sınıfta bulunan 8 kız öğrenciden 5'i orta sıraya ve geriye kalan 3'ü arka sıraya dizilecektir. Buna göre sınıftaki öğrenciler kaç farklı şekilde dizilebilir demiş. Şimdi 7 erkek öğrencimizi şöyle 7 tane sıramız oldu. Sonra 5'i orta sıraya, şöyle 3'ü de kalan arka sıraya sıralanacak. Yani bu direkt olarak zaten 7 faktöriyel çarpı 8 faktöriyel olduğu belli. Çünkü erkekler kendi aralarında, bunlar erkek olacağı için 7 faktöriyel. Kızlar kendi aralarında yine, sonuçta ben buradan başlarsam buraya 8 kız, 7 kız, 6 kız, 5 kız, 4 kız, 3 kız, 2 kız, 1 kız. İstersen buradan başla 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye. 8 faktöriyel. O zaman cevabın 7 faktöriyel çarpı 8 faktöriyelden D seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksın? Söylemiş olacaksın. Soru 6. Evet arkadaşlar, altın sorumuzda aralarında 3 çiftin bulunduğu 7 kişilik bir grup bir lokantaya yemeğe gitmiştir. Dikdörtgen şeklindeki iki sıra halinde toplam 8 kişilik masaya kişiler arasında boş sandalye bırakmamak ve eşler karşılıklı oturmak üzere. Bu önemli. Bu 7 kişi kaç farklı şekilde oturabilir demiş. Şimdi 3 çiftimiz var, 7 kişimiz var. Bu 3 çift 6 kişi yapar, bir kişi tek olacak. Şimdi sistemi düşünelim o zaman şöyle dörtlü ve aralarında boş sandalye olmayacağına göre ben evli çiftleri nasıl yerleştirebilirim ona bakalım. Şimdi evli çiftlere şöyle E1, E2, F1, F2, G1, G2 olarak söyleyeyim. Bu evli çiftler şöyle gelebilirler mi? Mesela hangi sıralama olacaktır? 1, 2, 3 veya şöyle baktığınızda 1, 2, 3. Yani iki durum var evli çiftlerin gelebileceği. Çünkü ben iki evli çifti koyup bir tanesini bu tarafa koyarsam arada boş sandalye kalmış olacak. Çünkü arada boş sandalye kalmasını istemiyorum. O zaman iki durum var. Evli çiftler kendi aralarında yer değiştirebilir. Mesela E1, E2 evli çiftiyle F1, F2, G1, G2 bunlar kendi aralarında yer değiştirebileceği için 3 faktöriyel. Sonra evli çiftler E1, E2 kendi arasında yer değiştirebilir. 3 için de F1, F2 de aynı şekilde. 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel. Geriye kim kaldı? 7. kişimiz. Kim olsun? K. K'nın gidebileceği 2 sandalye var. 2 durumda o var arkadaşlar. Buradan yaptığımızda 2 çarpı burası ne gelecek? 6. 2, 4, 8, 16. 6 kere 16 96. 96 ile 2'yi çarptığımızda 192. Doğru cevabın ne geldiğini görmüş olacağız. E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Güzel, hoş bir soru. 7. sorumuzla testimize devam ediyoruz. İçlerinde Ali ile Ela'nın da olduğu 5 kişi yan yana sıralanacaktır. Buna göre Ali, Ela'nın solunda herhangi bir yerde olacak biçimde kaç farklı sıralama yapılabilir demiş. Şimdi Ali, Ela'nın solunda olacakmış. Yani Ela buradayken Ali nerede olacak? Ela'nın solunda olacak. Bu şekilde. Ali Ela sıralaması. Şimdi ben 5 kişi var. Bunu daha önce çözümlerde konu öğrenme kısmında yapmıştık. Şöyle düşünün. Geriye kaç kişi kaldı? 3. Şimdi Ali birinci sıradayken Ela'nın gelebileceği kaç yer var? 4 yer var. Tamam mı? Sonra diğer 3 arkadaşımız zaten 4 çarpı 3 faktörü yapacak. Sonra Ali buraya geldiğinde şöyle düşünün olacak olursanız Ali, Ela'nın gelebileceği 3 yer var. O da 3 faktöriyel olacak. Sonra Ali yine bu şekilde baktığınızda Ali buraya geldiğinde Ela'nın gelebileceği kaç yer olmuş olacak bu sefer? 2. Zaten mantığı anlamışsınızdır. Ve en sonunda da Ali buraya geldiğinde Ela'nın gelebileceği bir durum var. 1 çarpı 3 faktöriyel. Bunları topladığımızda 10 çarpı 3 faktöriyelden 60 cevabı yani C seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek diyoruz. Aslında burada Ali ve Ela'yı seçiyoruz aslında. Kombinasyona girmek istemedim. 5'in ikilisi çarpı 3 faktöriyel de yapabilirsiniz. Yani gelebileceği yerler mantığında. 8. 11 milyon 100 bin 121 sayısının rakamları yer değiştirerek 8 basamaklı sayılar oluşturuluyor. Bu sayıların kaç tanesi 1 ile başlayıp 0 ile biter demiş. Şimdi 8 basamaklı evet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 ile başlayacak 0 ile bitecek. O zaman bir tane 1'i bir tane 0 iptal et. Geriye kaç tane kaldı? 2, 4, 6. 6 faktöriyel bir tekrarlı permütasyon sorusu. Kaç tane birim var? 1, 2, 3, 4. 4 faktöriyel. Başka tekrar eden bir sayın yok. O zaman burası 5 çarpı 4 kalmış olacak. 5 çarpı 6 kalmış olacak. O da doğru cevabımızın 30 olduğunu bana söylemiş olacak değerli arkadaşlar. Soru 9. Alanya kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek 6 harfli farklı kelimeler yazacaktır. Şimdi Alanya burada dikkat ederseniz evet 1, 2, 3, 4, 5, 6 tamam. Kaç tanesinde A harflerinin tamamı yan yana değildir? Yine benzer bir soru. Tümünden ne yapacağız? Tümünden A'lar Yan yana olanları çıkartacağız. Şimdi tümü burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 faktöriyel bölü kaç tane A var? 1, 2, 3. 3 faktöriyel. Başka tekrar eden var mı? L, N, Y yok. Eksi. Şimdi A'ların yan yana olması A, A, A'yı bir harf gibi düşüneceksiniz. L, N, Y kalmış olacak. Yani direkt olarak burada sanki 4 harf varmış gibi düşüneceğiz. Bunların kendi aralarında yer değiştirmesinin bir önemi yok. Direkt 4 faktöriyel diyebiliriz. Şimdi 6 faktöriyel zaten 3 faktöriyel sadeleşince 4, 5, 6 burası da 24 gelecek. 4 kere 5 20, 6, 120 eksi 24'ten 96 cevabı D seçeneği doğru cevap olarak karşımıza geleceğini söyleyelim. Gelelim 10. sorumuza. İbrahim hocamız burada kendini göstermiş. Şekilde verilen İ harfinden başlayarak sağa veya aşağı doğru ilerleyerek kaç farklı yolla İbrahim kelimesi okunabilir demiş. Kesinlikle zaten İ ile başlayacağımızı biliyoruz. O zaman şöyle oklarla baktığımızda şöyle bakın 3 tane sağa ok, 3 tane de aşağı ok yapmış olduk. O zaman ne yapacağız değerli arkadaşlar? 6 faktöriyel yani 3 sağ, 3 aşağı, 3 faktöriyel, 3 faktöriyel yapacağız. Şununla şunu sadeleştirdiğimizde 4, 5, 6, 3 faktöriyel de 6 ile sadeleştiğinde doğru cevabın 20 yani C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü i bir tane şurada var. Diğer türlü buradaki i'den başlamaz. İ'den çünkü başlaması için B harfinin olması lazım yanında. O yüzden başlangıç burası olmak zorunda diyoruz. Ve bu testimizdeki son soruya geldik arkadaşlar. Şekilde A noktasında bulunan bir hareketli çizgiler üzerinden sağa ve yukarı doğru hareket ederek B noktasına gidecektir. Kaç farklı yol izleyebilir? Hadi bunu da ikinci yöntemle yapalım. Burası biliyorsunuz buraya gelme 1, 1. Buralar hep 1. Çünkü buraya hep 1. Sonra köşelerdekilerini toplayıp yazıyorduk 2. 2, 1 daha 3. 3, 1 daha 4, 5. 3, 6, 10, 15, 4, 10, 20. Burası 35. Yani doğru cevabımız B olacaktı diyoruz. Veya nasıl yapabilirdik? İkinci bir yöntem olaraktan. Onu da verelim hadi. Burada benim 1, 2, 3 sağ ne yapmam lazım? 4 yukarı yapmam lazım. Yani S, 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 Y, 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 Y. Bunlar arasındaki sıralama bakmam lazım. O da 7 faktöriyel, 4 faktöriyel, 3 faktöriyel sadeleştir. 5, 6, 7 bölü 6'dan bunlar gidince 35 cevabı yine bulunacaktır diyoruz. İki yolda bilin arkadaşlar. Önemli bir kısım. Dediğimiz gibi iki yolda bilmeniz çok önemli. Matematik Feneri ile Matematiğin İlacı 10. Sınıf Matematik Soru Bankası'nda Permütasyon Konu Uygulama Test 2'yi bitirmiş olduk. Hemen 3. testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.